La, Lada ile gideceğiz. Savaş alanına.
Kimin ladası?
Benim Lada.
Bir şey deneyebilir miyim?
Mermi, mermiyle yenilemen lazım.
Mermini geri toplayacağım.
Git mermi yeni topla.
Lan beni bekle. Alo.
Mermini, mermini topla. Mermi, mermi ne varsa.
Ya mermiye ne gerek var?
Gel. <laughs> Öleceğiz bu arada.
Hard bas aç. Hard bas aç.
Tiplere bak amına koyayım.
Hard. Hard bas aç abi.
Ananı s-
Aracın üstüne dış. Oy! Oy!
Lada Rally.
Ananı sikeyim.
Harbi lan rally. Oo! Oo!
Lada Rally.
E benim o mu?
Evet. Oğlum o öyle spawn camp atması çok kolay oldu.
Oyunun kurallarına aykırı değil mi o?
Hayır.
Bir tane işi yiyeceğiz, havaya uçacağız ama.
On traktör. Traktör bile.
Blyat!
Ananı s-
Bu adam drift çekiyor.
Beyler karşıda tank var ha.
Kardeşim bizim arabamız daha iyi.
Şey, adam şey atıyor, sabot atıyor.
Lan!
Oo, helikopter yiyeceğiz.
Lan! Lan!
Ananı sikeyim.
Görmedi.
Kaç!
Görmedi. Görmedi.
Tamam in.
Geliyor geliyor, vuracak vuracak.
İn in.
<laughs>
Mustafa Taliban bunu. Adam tek vuruşta indirdi.
Harbi Taliban. Arabaya geri mi alsaydık?
Hayır hayır, arabayı ne yapacağız?